Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte parktayız. El salla Yaman. Öpücük dağıt. Evet. Ne yapalım şimdi? Kaç oynayalım mı?
Kaç.
Tamam. Yaman'ı yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yaman'ı eğlendirmenin çok kolay yolları var. Hop atla abim. Koş, yakalayacağım seni. Bundan. Yaman gel buraya. Çabuk koş. Yaman abim koş, kaç. Şimdi biz kaçıyoruz arkadaşlar. Yaman gel yakala bize. Parkta oynuyorum arkadaşlar. Kaçıyorum. Evet arkadaşlar. Yaman, salıncağa binmek ister misin? Evet arkadaşlar, ben Yaman'ı bindireyim, döneceğim. Evet, oturtturduk bebeğimizi. Düdüt. Piu. Piu. Helal. Senin tüyünü yerim. Düdüt. Düdüt. Geliyorum. Yurga. Bekle, kaldırma. Evet şimdi arkadaşlar. Dudu tut bebeğimi. Kutu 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 kutu. Atla. Tamam. Çabuk. Atla. İşte atladık. Gel abim. Evet arkadaşlar. Gel Yaman. Düdüt. Gel. Arkadaşlar buralardan su içilebiliyor. İçme suyu onlar. Gel bebet. Arkadaşlar Yaman'ın farklı bir dili var. Suya fu diyor. Kaç yakalamacıya kaç diyor.
Ve bir şey gösterecekse de ondan diyor. Yaman kiraz de bakayım, kiraz.
Bundan. Kiraz.
Kiraz. Aha. Yaman gel gel gel. <laughs> Babamlar arabanın anahtarını burada bırakmış. İyi ki gördüm var ya. Gel Yaman, baba anahtarı burada bırakmış.
Adı yokum.
Hey. <laughs> Gel bebet. Şuradaki yer bizim.
Ye.
Evet orası bizim abim. Gel. Gel bebet. Seni yerim ben. Neden biliyor musun? <gasps> Aha maskemi unuttum. Yaman gel. Maske. Bu maskeyle video çekecektim. Bu maske konuşuyor konuşuyor. Bu benim oğlum gibi. Çok seviyorum bunu. Hemen döneceğim. Dödüt. Ve maskeyle ben. Beni umarım görmüşsünüzdür. Çünkü ben gördünüz mü bilmiyorum. Abim burada bekle, tamam mı? Ben arkadaşlarla kaydıraktan kayacağım. Geliyorum Yaman. Ah elektrik her yerime çarptı. Gel sana elektrik vereyim.
Hayır, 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 hayır.
Cız. Abo çok fena çarptı. Acıdı mı Yaman?
Kız.
Patikos. Yaman videoyu bitirelim mi burada?
Bismillah.
Yaman videoyu burada bitirelim mi abim?
Bismillah.
Bitirelim diyor. Gel. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Dödüt el salla. Bay bay yap. Bay bay.
Bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyor. Öpücük atıyor. Yaman bekle. Öpücük at. Senin dodunu yerim. Evet videomuz bu kadardı. <clears throat> Hepinize görüşürüz. Bir videoda belki troll yapabilirim. Samet'lere falan. Samet'i daha siz tanımıyorsunuz bence, bilmiyorum. Tanıyor musunuz? Samet'e troll yapabiliriz. Evet. Yaman bay bay yap. Öpücük de at. Evet videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.